Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep BAKIRCI. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar uzun zamandır çekmediğim bir videoyu yapacağım. Slime jeli olduğuna göre slime yapıyoruz arkadaşlar. Ama ben, <coughs> ben şimdi bir, bir iki malzeme alıp geliyorum. Çünkü bunu bu şeffaf olduğu için e, biraz renklendirebilirim. Geliyorum. Arkadaşlar ben birkaç malzeme aldım. Yani göstereceğim. Birkaç malzeme daha getireceğim sonra. Şöyle bir far aldım. İki tane far aldım. Böyle kazınmış. Bunları böyle koyalım. Ve tıraş köpüğü aldım. Arkadaşlar şimdi ben birkaç malzeme daha alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sabun da alıp geldim. Şimdi kaşığımızı buraya koyalım. Bir yere koyalım. İlk önce en son boraksımızı dökeceğiz arkadaşlar. Benim arkadaşlar değişim peki. Arkadaşlar açtık. Şöyle döküyoruz. Döktük. Bu kadar yeterli. Bazen kendi videolarımı izlediğimde diyorum ki ben niye böyle bir şey yapıyorum? Gıcık oluyorum kendime bazen de. Şöyle, ne yapıyorum ben? Hangi renk kazısam? Hepsini bir kazısam bakalım ne renk çıkacak. Şöyle bir renk var. E, bu bitmiş. Bir tane lokması falan kalmış. Böyle böyle. Neyse, renkleri ben göstereceğim size zaten. Bakalım sonra ne renk ortaya çıkacak. Bir de arkadaşlar bu şeffaf ya. Özellikle seçtim zaten şeffaf. Döktüm bir tanesini. Nasıl konuşuyorum? Şöyle döktüm arkadaşlar. Şimdi şunda sıra. Yani göstereyim. Şunda. Bunda olmadığı için bunda böyle. Yani bu kadar değil. Bunda ama çok var arkadaşlar. Bakın. Bunda çok var. yedi yirmi dördü bundan çıktı.
Heh, onu da kızdık. yedi yirmi dördü ondan çıktı gerçekten arkadaşlar. Şimdi sıra simli'de. Simli'yi en son kazacağım. Çünkü zaten sim. Bayağı şimdi buna geçtik o yüzden. Uzun zamandır bu videoyu çekmiyordum arkadaşlar. Gerçekten. Şimdi sıra bunda. Bu, bu. Nasıl gözüktüğünü göstereceğim şimdi size. Böyle gözüküyor. Böyle. Böyle. Benim böyle değişim şaka mıdır? Şimdi buna geçtik. Simli. Simli. Ya. Bitti zaten bu da ama çok küçük. <coughs> Şimdi sıra bunlarda ama ben korkuyorum ya. Yok kötü olursa. Çünkü bunun içinde siyah da var arkadaşlar. Böyle. Pek göstermesem dökülecek çünkü bu. İlk önce pembe yapalım. Allah Bismillahirrahmanirrahim. Fırçası düştü. Fırça düştü. Ameliyathane. Fırça düştü ameliyathane. Ama elimde ameliyathane. Neyse bir şey olmaz. Ben niye çıkarmadım ki zaten? Aha, gidiyordu <laughs> far paleti. Arkadaşlar siyah bir slime'ım olmadı hiç benim. Yani nasıl kazınmış demeyin. Bunların hepsi slime ama siyah slime değil. Zaten videosu da var arkadaşlar. Slime değil yani. İzlemeyenler için söylüyorum. Böyle oldu. Şimdi karıştırıyorum. Rengi nasıl çıkacak?
Allah'tan tıraş köpüğü sıkacağız yoksa biraz rengi açılacak. Wow. Güzel simli. Simli oldu. Bakın. Şimdi de arkadaşlar. Ay bir dur sen de yerinde ya. Tıraş köpüğü sıkmayacağım. Sabun sıkacağım. Biraz rengini güzelleştirir inşallah. Şöyle. Şimdi karıştırıyorum. Şimdi tıraş köpüğünü yapacağız arkadaşlar. Durur musun yerinde kaşıkçım? Yoksa mahvolursun. Şimdi de tıraş köpüğü. Aa, dur lütfen dur ya. Şeyin içine koydum. Biraz fazla <laughs> pufluk olsun diye fazla koymuş olabiliriz. Şöyle. Arkadaşlar babamın şeyi değil bu. Tıraş köpüğü. Aa, biraz fazla oldu bence ya. Fazla oldu. Fazla beyaz kattık galiba. Bismillah. Köpüklü köpüklü bir slime oluyor. Rengi gitti. Rengi yok, çıkmıyor. Birazdan çıkar ama inşallah. İnşallah çıkar. Neyse, beyaz bir slime olur. Beyaz bir slime oldu arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Beyaz. Heh, biraz renklendi gibi. Yok, renklenmedi. Beyaz bir slime'ımız oldu gibi duruyor. Bence öyle olacak. Öyle olacak. Evet, öyle oluyor. Şimdi boraksımızı katalım ki. Elim boraks. Arkadaşlar bugün ben elimde slime yapmaya karar verdim. Elimde slime oldu çünkü artık. Bir şey oluyor. Slime jeli oluyor. Bir tıraş köpüğü oluyor. Bir boraks oluyor. Vallahi elimde slime yaptım. Ama güzel bir slime oluyor. Pof pofluk oluyor ama. Slime'ımız da pofuduk. Bakın. Yemek yapıyormuş gibi görünüyorum. Aa, olmadı.
İnşallah olur. Çok tıraş köpüğü gitti. Af. Şuna far kaldıysa atsak. Olur mu ki? Hepsini de almışım ki. Birazcık siyah çıkıyor. Ama o da siyah yani. Güzel renkler çıkmıyor. Gri vardı ne güzel orada. Gri vardı, pembe vardı ama gitti siyah çıktı. Olmuyor. İnşallah olur. <coughs> Arkadaşlar bir diğer slime jelimden de katayım. Biraz renklensin ya. Pink olsun. Pinklensin. Pink. Yani pembelensin demek istedim. Biraz şöyle katalım. Planımda bu yoktur. Güzel bir slime olsun de bir oynamak istiyorum ben şunla. Yoksa bu video boşa gider valla. Far olmuş her yerimde. Olmaya başladı biraz. Bakın. Oluyor. Ama bu bana yapışacak. Yapışkan biraz. Çünkü acaba neden? Tıraş köpüğü sıktığımdan. Ay bir dur ya. Arkadaşlar yeni yemeğim nasıl? Yeni yemek tarifi çıkardım. Çık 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 çık.
Arkadaşlar ama güzel bir slime olacak gibi. Arkadaşlar şunu ben bir karıştırıp gelsem. Arkadaşlar biraz daha şey slime jeli ekledim çünkü acaba neden? Çok köpük olmuş bu. Köpük bir slime olacak. Öyle gözüküyor. Ya. Ne güzel. Size ellettirebilsem gerçekten güzel olurdu. Ama elim kirlendi. Bazı şeyleri sizinle yapmak istiyorum. Arkadaşlar e, uzun süre bir video atmadım ben. Ama şimdi geliyor işte. Ve arkadaşlar benim video atmadığım zamanlar, yani istediğiniz videoyu e, benim en son videoma gelip de yazabilirsiniz. Ben şu şu videoyu istiyorum, şöyle yapın diye. Yani söyleyebilirsiniz. on üç dakika olmuş. <laughs> Arkadaşlar on üç dakika olmuş bunu yapana kadar. Ama bu da olmuyor ki. Oluyor ama elime yapışıyor. Ben şunu bir yapıp geleyim. Evet arkadaşlar. Oldu. Ama yani birazcık gibi. Bakın. Bakın. Oldu yani. Biraz. Birazcık oldu ama biraz sanki kaşıkla yoğurmamız, oynamamız gerekiyor. Elim. Şöyle şöyle oyna dedi ki. Ya oyna demişti az önce. Aa. Şimdi şöyle yapıyorum. Ve arkadaşlar ben bunu tamamlayıp geliyorum. Arkadaşlar birazcık oldu. Sadece elime yapışıyor. Biraz. O da biraz. Ama oldu yani. Ay ay ay. Siz görmüyorsunuz şu anda. Bekleyin bir dakika. Aa, aa, elim, elim. Gel buraya. Gel. Bunu böyle getireceğiz.
Arkadaşlar oldu. İnanamıyorum. Bu şeye rağmen devam ettik ve başardık. Şöyle şöyle yapalım da hep ben böyle böyle yapa yapa bunları şey yaparım, yapışkanlarını alırım biraz. Eh. Arkadaşlar oldu, şuna bakın. Wow. Oh. Biraz elime yapıştı arkadaşlar. Eh, eh, eh. Her yerime yapıştı kız. En iyi böyle yapıyorum. Wow. Biraz köpüklü bir slime oldu ama şuna bakın. Eh. Arkadaşlar çok güzel oldu bence. Bence rengi de kıvamı da çok güzel oldu. Ben bunu çok sevdim arkadaşlar. Şöyle biraz açacağım. <gasps> Paraşüt yaptım arkadaşlar. Ben küçük bir paraşüt yapmıştım. Ama e, indi söndü. Bir şeyleri oldu ama indi söndü yine. Bundan o kadar şıkırdamadı. Şuna bakın. Şuna bakın. İlk önce yapış yapış kötüydü ama çok güzel arkadaşlar. Çok beğendim ben bunu. Aslında sim de istiyordum ama sim bulamadım. Yani. <gasps> Oo, ne güzeldi arkadaşlar paraşütüm. Her gören ağladı kalbini bak. Galı saçlarına. Söyledim aşkımı ben Ankara rüzgarına. Olmadı kaldı beni. Öyle bir şeyler işte. Agıcık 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 bir şeyler. Tabii ki olacaktı yani. Neden olmasın ki? Allah halı yapışıyor. Ama öyle yapışmamış. En sonunda kurtardım. Derken ben. Bakın arkadaşlar. Wow. Şimdi arkadaşlar bence buradan güzel gözükecek. Kamerayı bir yere koy. Koydum arkadaşlar. Şimdi arkamda malzemeler de var. Bekleyin, alacağım şimdi bunu buraya. Bir paraşüt açacağım. Açabilirsem. Küçücük oldu. Oh. Elime yapışma. Elime yapışma. Arkadaşlar şimdi bakın nasıl olacak. Nasıl bir şey yapacağım. Arkadaşlar bence güzel bir şey oldu ama neyse. Güzel bir şey oldu. Ah, elime yapıştı. Her gelen ağladı, kalbini bağladı dalgalı saçlı. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu. Geldi. Bakın yaptım yaptım yaptım. Zaten iki saattir yapıyorum. Aklıma girdi bir şey. Arkadaşlar çok güzel. İnanamazsınız. Kamerada biraz daha rengi solgun gözüküyor. Ama çok güzel.
Arkadaşlar ne halden ne hale döndü gördünüz. Hadi bay bay bay. Şaka yapıyorum. Videoyu beğendiyseniz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Yine de söyleyeyim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.